Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılmadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Böyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp, dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil adam gibi seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan ve üzmeden. Uzaktan seviyorum Öyle Uzaktan seviyorum seni Sana söylemek istediğim her kelimeyi Dilimde parçalayarak seviyorum Damla damla dökülürken kelimelerim Masum bir beyaz kağıtta seviyorum ben seni Uzaktan seviyorum ben seni